Evet. Koltuğumuzu temizleyeceğiz. Koltuğun şu yan taraflarından açılmalar da oluyor. Bunu sökmek için şu koltuğu yan tarafını biraz yatırıyorsunuz geriye doğru. Şurada bir kornişi var. Bu kornişi şöyle yukarıya doğru çektiğiniz zaman bakın kanallıdır. O kanaldan çıkacaktır zaten. Ben yavaş yavaş çekiyorum bunu. Tabii tek elle biraz zor oluyor. Elimde kamera olduğu için. Evet, yarıkları görebiliyorsunuz. Bunları tamir edeceğiz. Şimdi buraya kadar çektik. Bunun yarısında şu kısımda bir tel var. Bakalım buradan görünüyor mu? Buradan görünmeyecek. Onu çıkarmak için, yani yarıdan itibaren çıkarmak için hemen göstereyim size. Şu ucuda şuralarda teller var. İki tane kanca. İki taraflı. Bu kancayı böyle pense yardımıyla çıkaracağız. Tabii ben bunu kayıtta yapamayacağım gibi. Evet. Buradan çıkardığım zaman ne olacak? Yukarıya çekip şunları da çıkardığım zaman kılıf yerinden çıkmış olacak. Yarıkları görüyorsunuz. Bunları tamir edeceğim. Açınca daha iyi göreceksiniz flash'la. Bakın kancalar burada. Bunları çıkarmadan şu yarıdan yukarı kılıfı çıkaramazsınız. Ben bunu pense yardımıyla bakın şöyle biraz bükeceğim. Evet. Bu şekilde çıkaracağız. Çok zor değil aslında ama dediğim gibi elimde kamera olduğu için tek elle yapamıyorum. Evet, o sırada ben de bu kancayı çıkardım. Görüyorsunuz yuvasını. İki tane. Hatta kancamız da şurada. Bakın. Kancayı çıkardık. Buradan biraz eğrilttik bunu. Taktıktan sonra düzelteceğiz tabii. Onlar çıktıktan sonra şunlar kalıyor. Bunu da çıkarmak çok kolay. Alttan elinizi şöyle nasıl göstereyim bilmiyorum ama şöyle yukarıya doğru, bilmiyorum şu anda kameradan görünür mü görünmez mi?
Bakın şurada plastik bir şey görünüyor. Bunun burada mandalı var arkadaşlar. Aşağıdan böyle bastırıyorsunuz. Şuradan tornavidayla da hafiften kanıttırdığınız zaman yukarıya doğru şak diye çıkacak. Evet. Diğeri de aynı şekilde. Bakın mandallı. Yani alttan elinizde şöyle hafif eziyorsunuz. Ezdiğiniz zaman şu yuvasından kurtuluyor, çıkıyor. Bu da aynı şekilde. Evet. Ondan sonra zaten kılıf geliyor. Kılıfı yıkayacağız ama çamaşır makinesinde yıkamayın. Çünkü kumaşa zarar veriyor. Elde yıkamanızı tavsiye ederim. Buralarda bal ile yapıştırdıktan sonra komple tela kumaşıyla bunu kaplayacağız. Koltuğun altını çıkarmaya yandan başlayabilirsiniz. Bu da böyle kanallıdır. Bakın şöyle aşağı doğru çekiyorum. Evet. Dediğim gibi kamera elimdeyken biraz zor oluyor. Tek elle çalışmak. <laughs> Yardımcım da yok. O yüzden ama bakın çıkıyor burada. Bu da böyle kanallı. Ben bu şekilde çıkarıyorum. Şu aşağıya geçiyor bu. Birazdan devam edeceğiz. Oturma yerini de söktük. Zaten yıkanacak bunlar. Şimdi burada bakınız yine buralara geçen kancalar vardır. 1, 2, şu aralara geçer. 3, 4. O kancalar da nerede? Hemen bakalım. Bakın. Kancaları da burada. Bu kancaları da aynı şekilde çıkarıyoruz. Dikkat edin. Sökme işlemine başlarken alt tarafı şu ilk başta yan taraflardan başlayayım. Tamam mı? Yan taraflarda zaten bunun kanalı var demiştik. Kanalları görüyorsunuz burada. Kılıfın da geçme yerleri zaten görüyorsunuz. O kanallara geçiyor şuralar. Yan taraftan başlıyorsunuz. Sonra ön taraf. Kılıfı yavaşça çekiyorsunuz. Çektikten sonra şuradaki kancaları çıkarıyorsunuz. Sonra bu kancaları çıkarıyorsunuz. Arkadan da şu arka taraftan da sıyırarak çıkartabilirsiniz. Ama süngere zarar vermeden dikkatli bir şekilde çıkartın. Ve dikkat edeceğiniz bir başka husus, dediğim gibi makineye attığınız zaman zaten bakın şurada gerdirme yerleri var. Şu koltukta makinede yıkadım, zarar görmüştü. Daha sonra böyle İnce kartonlar satılıyor, mukavva kağıtları. Onlarla ben şuraları dikmiştim. Makineye atınca bu kartonlar bozuluyor, kopuyor. O yüzden elde yıkamanızı tavsiye ederim. Elde yıkadığınız zaman şöyle pamuklanmalar da olmayacaktır. O yüzden makine yerine elde yıkamanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer videolarda da paylaşmıştım. Belki fotoğraf olarak da eklerim. Söylediğim gibi şunları kutu baliler satılıyor. Böyle 500 gramlık, 800 gramlık. İlk başta fırçayla sürerek şu şekilde buraları kaplıyoruz. Daha sonra kaplıyoruz diyorum, yapıştırıyoruz, onarıyoruz. Daha sonra tela kumaşıyla bunları güzel bir şekilde bir tişört gibi komple giydiriyoruz sağlam olsun diye. O şekilde montajını tamamlıyoruz. İsterseniz şey de yapabilirsiniz. Böyle püskürtme şeklinde satılan baliler de var, yapıştırıcılar da var. Onunla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bilginize, ama en az 500 gramlık bali almanız gerekiyor bir koltuk için. Evet, işlem bu şekilde. Arkadaşlar şu detayı unutmayın. Yani makine artık leğende yıkamanızı tavsiye ediyorum ama yıkamadan önce mutlaka şöyle hortumla içini yıkayın. Çünkü bunun içinde sünger var. Siz ne kadar yıkasanız bile o lekeler orada kalacak, bilginize. Bakın görüyorsunuz kiri zaten.